Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Evet, video sözü vereli bir ay oldu. Onun için özür dilerim. Video atamadım. Çok ders çalışıyorum. Bugün ilk tane video birleştirdim. Bir Lego mini figürlerimi gösterdim. Bir adet de oyun videosu çektim. İlk önce oyun videosuyla başlayalım isterseniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi ben bayağı da video atmadığım için sizinle Pet Simulator'a gelenleri konuşacağız. Arkamda bu petler var. Neden soracaksınız? Neden ki pet takıyorsun? Petlerim aslında çok güçlü. Şu 52 milyarlık petim var. Hadi gidelim bakalım. Şuradan günlük ödülümüzü alalım. Oyunda elmas kasma taktikleri falan var arkadaşlar. Yeni geldi. Ben onu kullanmıyorum fazla. Burada banka var arkadaşlar. Banka almadım ben. 7,5 milyon elmas istiyor çünkü ve benim o kadar elmasım yok. Oyuna yeni bölgeler geldi. Dur, Tech Shop değil. Yanlış yere ışınlandım. Steampunk Chest'e bak. En son Steampunk bölgesi vardı. Ben Alien Lab geldi. Sonra Alien Forest geldi. Ben Alien Forest aldım. Şu anda Gigant Alien Chest'e gidebiliyorsunuz ama ben onu almak gereği duymadım. Onun yerine fazla fazla pet açtım. Arkadaşlar bakın şimdi çıkarmaya çalışalım. Şu dandik petlerden alıyorsunuz arkadaşlar. Arkanıza takıyorsunuz. Bunlar yavaş yavaş kırıyor bunları. Güçlü pet olursa, yani güçlü tek atan petler bunları çıkaramıyor. O yüzden biraz kötü. Tek atmayan petlere ihtiyacınız var. Bakın mesela şunlar çıkıyor arkadaşlar. Bak, kır. İşte şöyle şunlar çıktı. Bunların içinden böyle elmas olduğunuz bölgenin bir para biriminden sonrasında şey çıkabiliyor. Şey adını unuttum. Super Lucky, Ultra Lucky, Triple Coin falan çıkabiliyor. Şöyle şunu kıralım mesela. Bunlar bunu kırarken biz Dark Tech'e gidelim. Ben oyunu bırakalı bayağı olmuştu ya. Oyunun bayağı bayağı oldu. 2 haftadır ben de oynamıyorum bu oyunu. 2 hafta önce buraya pet koymuştum. Buraya o bayağı da koymuşum. Şunu da, şunu da aldım. Aldım. Uf, 3 tane pet koymuşum merak etme.
Bakayım güçleri ne kadar bunun. Süper Teamwork gelmiş buna. Bunda agility. Bunda Coins 1, Büyük Gift 2. Alien Forest patladı mı? Patlamamış. Destek kuvvet çağıralım birazcık. Sen de yardım et. Benim normal en güçlü petlerimin hepsi çünkü bunlar tek atıyor da. Böyle biraz sıkıntı. Helal. Şunu bir kırsın da bayağı içinden neler çıktığını göreceksiniz. Hadi hadi kırıl kırıl kırıl. Tamam, çok az bir şey kaldı. 500 milyar. Hadi hadi 300 milyar. Kırılınca üstünden çıkacak şeylere bakın arkadaşlar. Üstünden çıkan şeylere bakın. Puf. Bakın bir sürü şey çıktı. Şunu al. Şunu al. Şunu al al. Şu gift kutusunu en son alacağım. Onda bir şey var çünkü bakın. En güçlü sandık bu arada mor sandık. Gift ondan sonra geliyor. Bakın bu içinden özellik veriyor arkadaşlar. O yüzden en iyisi morla bu. Ben de 5 dakika falan şöyle bir kasayım. Şöyle petlerimi takayım, en ezik petlerimi. En ezik petler de maşallah. Ben gidip pet açıp geleyim bence biraz. Siz kasın. Tamam. Ben bir 5-6 dakika kasayım. Hiçbir şey almayayım. Adlarını unuttum şunları ya. İşte o torbaları almayayım. Hepsini alınca görüşürüz. Biraz pet açayım da şuradan. Aç. Blebo Alien. Blebo Alien. Şundan da iki tane açayım. Amaç şey tek atamamız.
Tamam, bu kadar yeter. Bir de şunu takarım. Tamam. Ben biraz oha. Geri gelin hepiniz. Geri gelin. Seni taktım. Sen şunu uç. Sonra seni taktım. Şuradakine git. Seni taktım. Şuradakine git. Seni taktım. Sen buradakine git. Sen buradakine git. Şunu tak. Sen de bundakine git. Seni de takayım. Sen de buna git. Tamam, ben burada bir 10 dakika kasayım. Sonra görüşürüz. 10 dakika değil 5 dakika kasıp geleyim. Görüşürüz. Hiçbir şey almayacağım yerden. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 5-6 dakika geçti. Ben bayağı kastım. Şimdi en iyi petlerimi equiplayıp şöyle şu altınları ben bir alayım da. Magnet var ya arkadaşlar bunda. Şunları toplasın bir saat kasaları. Pet tüm paraları kendine çekiyor ya. Çekme be kardeşim, çekme. Bize de açık para bırak. Tamam, bu kadar para çektiğimiz yeter. Şimdi başlayalım. Yani işte hesap. Oha. Geri çekil, geri çekil. 10 milyon, 1,5 milyon elmas. Tamam, başlayalım. Bakalım sonunda ne kadar olacak. Önce bayağı bir olacak diye eminim. Petlerinizi takın. Bize triple coin açayım da toplarken daha fazla versin. Evet. Bayağı bir kastık yani şu an. Hem kırıp hem de şey. Elmas kasacaksanız bunu yapabilirsiniz ama şey, para kasma açısından pek benim gözümde verimli değil.
Ben daha kısa dakikalarda da kolay bir şekilde yani bu tek coin'i elde edebilirdim yani bu parayı. Bir tek elmas elde edemezdim bu kadar hızlı. 5 dakika içinde. Yani o kolaylaştırmış o yönden. Tamam, her neyse. Bu videoda böyleydi. Güncellemeleri gösterdim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye bye.